Herkese merhaba, yepyeni YouTube videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Herbalife konsantre içecek neye yarar? Bugün size bundan bahsetmek istiyorum. Acaba Herbalife konsantre içeceği kullanınca vücudumuzda neler değişecek? Ama videoma geçmeden önce kısacık kendimden bahsetmek istiyorum. İsmim Ayşegül, 46 yaşındayım, Fransa'da yaşıyorum. 3 çocuk annesiyim ve evliyim. Yaklaşık 2 seneden beri de Herbalife aktif yaşam koçluğu yapıyorum. Ve benim Herbalife hikayem acaba nasıl başladı? Ben Herbalife'a başladıktan sonra kaç ayda kaç kiloya veda ettim? Bunları da merak ediyorsanız aşağıdaki linklere bu videolara ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi geçelim videomuzun konusuna. Herbalife konsantre içecek neye? Evet, Herbalife konsantre içecek neye yarar? 60'tan fazla faydası vardır vücudumuzda. Bunların birkaç tanesini size söyleyeceğim. Mide ağrılarına, midenizde gastrit veya ülser varsa Herbalife konsantre içeceği sabahları aç karnına bir kapak içince bu kez ne oluyor? Midenize bir güzel bir film yapıyor ve gerçekten midenizi korumaya yardımcı oluyor. Ondan sonra kabızlığı önleyebilir. Çünkü Herbalife konsantre içeceği kullanınca metabolizmanız daha hızlı çalışmaya başlıyor ve gerçekten vücudunuzdaki bütün hücreleri yenilemeye yardımcı oluyor. Cildinizin rengi değişir. Su içmenizde yardımcı olur. Ve gerçekten vücudunuzdan toksinleri atmak için birebir bir içecek. Ama şimdi belki bana diyeceksiniz ya aslında Herbalife değil de başka aloe konsantre içecekleri kullanırsam aynı mıdır? Şimdi bunun için de bir açıklık getirmek istiyorum. Evet, Herbalife'ın konsantre aloe içeceği farkı nedir? Burada resimde gördüğünüz gibi aloe vera'nın çiçeği. Bu çiçek resmi aloe vera böyle oluyor çünkü. Herbalife konsantre aloe içecek küçük küçük o ince dallarından yapılıyor. O zaman ne oluyor bu kez? Gerçekten daha bir konsantre oluyor ve taze, taze yapraklardan olunca farkını hemen vücudumuz hissediyor. Ve şu an beni dinleyip ve diyorsan ki ya aslında ben de bu ürünleri kullanmak istiyorum ama nasıl kullanacağımı bilmiyorum diyorsan o zaman ilk önce ücretsiz olarak YouTube kanalıma abone olmayı davet ediyorum. Videoları beğenmeyi unutmayalım. Hatta paylaşmak istediğin insanlar varsa onlarla da videoyu paylaşabilirsin. Ve sonradan acilen aşağıdaki linklerden bana ulaşabilirsin. Ve sürecinde ise gerçekten vücudunda toksinleri atmaya çok güzel yardımcı oluyor. Yani senin vücudundaki hücreleri yeniliyor, su içmene, gerçekten su içmene yardımcı oluyor. Çünkü ben Herbalife beslenmesine başlamadan önce samimiyetle söylüyorum, belki günde bir veya iki bardak su içiyordum ve suyun tadını sevmiyordum. Ama Herbalife aloe vera konsantre içeceği koyunca bu kez ne oluyor? Su içmemde daha çok yardımcı oldu ve gerçekten suyunuzun pH'ı daha kaliteli oluyor. Yani daha bir kaliteli su içiyoruz. Ve gündelik normalde 10-12 kapak altına düşmemek lazım. Bunu nasıl ölçüyorsunuz? İşte Herbalife konsantre aloe içeceğin Ölçümü bu kapakla oluyor. Günde 10-12 kapak gayet iyidir. Ondan sonra çaylarıma koyuyorum ben. Gerçekten bir de salatama. Salatama sos olarak koyuyorum ve tadı enfes. Bunu siz yani tadına bakmadan önce belki bilemezsiniz ama gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum. Herbalife konsantre içecek gerçekten sağlığa zararlı diye. Şimdi ben size söylüyorum. 60'tan fazla faydası olan bir şey nasıl zararlı olabilir? Demin size bahsettiğim gibi mide ağrılarına gerçekten çok iyi geliyor. Yani kabızlığı önlüyor. Vücudunuzdaki beyaz kan hücrelerin üremesine yardımcı oluyor. Cildiniz değişiyor. Su içmeye yardımcı oluyor. Diş etlerinizin sağlığına yardımcı oluyor. Yani sayabilirim, sayabilirim, sayabilirim. Gerçekten o yüzden nasıl kullanmanız gerektiğini bilmeniz lazım. Ve bu bir koç sayesinde ve bir koç eşliğinde. Ve herkese tavsiye ediyorum. Ben kendi salatamın soslarını artık Herbalife aloe içecek konsantreyle yapıyorum. Ve gerçekten tadına bayılıyorum. Bazen de oluyor böyle şeker krizlerine giriyorum. O zaman ne yapıyorum? Hemen bir kapak ağzıma alınca bitti. Sen de videomu izleyip ve dediysen ki ya aslında ben de kullanmak istiyorum. Çünkü gerçekten sağlığımıza çok fazla faydası var. Zaten bunu da unutmayalım. Herbalife ürünleri takviye edici gıdalardır. Yani ben size aslında saatler boyunca bundan bahsedebilirim ama çok fazla uzun sürer videom. İçindeki magnezyum, yani içindeki protein, her şey var içinde. Sadece nasıl kullanman gerektiğini bilmen lazım. Ve gerçekten dediğim gibi su içiminde çok fazla yardımcı oluyor. Bazı şeylerde vücudunda, yani vücudun resmen hücreleri yenilemiş oluyor ve vücuduna bol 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 oksijen giriyor. İnşallah YouTube videomu beğenmişsindir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve bazen böyle sağdan soldan duyduklarınıza gerçekten inanmayın. Bir koçluk desteğiyle her şey mümkün. Kendinize iyi bakın.